on dokuz param var oley.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Murder Mystery iki oynuyoruz. Yanımda Mert Koç ve Mert Apalı var.
Evet, iki Mert var.
Selam.
Yani aa giriyor, hemen giriyor ya. Daha yeni başladım ya. Oyuna hemen nasıl giriyorsun?
dokuz yüz yirmi altı coin'im var. Ben az sonra kutu açacağım. Umarım ki bu videoda açmam.
Evet. Arkadaşlar bu videoda kutu açacağız.
Murder'ım, murder'ım, murder'ım.
Ya ne? İki defa üst üste murder.
İki, iki maç üst üste murder.
Ya balına ya. Mert Apalı iki
Beyler ben gidiyorum.
Evet, tabii ki de bu maç, tabii ki de bu videoda boş durmayacağız.
defa üst üste murder oldu.
Kaan'a ve Mert Koç'a bedava
Bu arada Berke de var arkadaşlar ama Berke telefonda değil.
Belki var, belki var.
Evet, konuşacağım Berke'yle maalesef.
Konuşmada yok.
Kanka ben coin kasacağım.
Berke'nin ekranı kapanıyor.
Coin begimi fulledikten sonra one v one atarız, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Abi Pet'in Aga aga benim Pet'in böyle arkasından kırmızı ışık çıkıyor ya.
Çok güzel.
Evet.
E abi o çok güzel ama kan böyle geriye gidince o kırmızı ışık kan zannediyorum ben, böyle ödüm kopuyor.
<laughs>
Ay. <laughs> Mert Apalı Murder sakin olarak para topluyoruz. Arkadaşlar bugün sandığı açmayı planlıyoruz.
Evet.
Mert benim yüzde on dokuz şansım vardı.
Evet, ben şimdi açacağım. Ondan sonra da Kaan'ı açacağım mesela.
Benim yüzde on dokuz şansım vardı. Yani bir sonraki tur ben murder olursam
dokuz yüz kırk coin'im oldu şimdiden.
yuh.
Aga büyük bir ihtimalle ben ya ben de yüzde on onluk şeydi benim.
Benim yedi yüz otuz beş.
Abi Mert Koç'u gördüm.
Artıyor değil mi? Artıyor evet. Oyun içinde artıyor direkt. Of, coin bag'i fulllemek çok zor bir şey ya. Ama oyunda ilerlere doğru gidince, zaman kısalınca çok
Abi
Ya coin fulllemede Elite Pass işe yarıyor yani.
fazla coin geliyor.
on coin daha fazla kasabiliyorsun.
Ama çok iş yapıyor bence.
beş yüz Robux yani nasıl desem elli lira
nasıl lan?
on coin için beş yüz Robux.
falan.
Mesela kanka benim sana benim verdiğim pet mesela
Kanka otuz iki coin, otuz üç tane topladım. Kanka dokuz yüz altmış coin'im var yani. Bundan sonraki maç.
Ben otuz bir tane topladım, şimdi otuz iki oldu.
Kanka ben bu maç hızlı bitsin diye yani video şey olsun diye reset çektim.
Apalı, Apalı senin bana verdiğin para mesela.
Reset çektim şimdi coin bag'i full.
Niye? otuz üç ama.
Oy benimki
Ben fullleyemedim.
Reset çektim.
yirmi.
Ben fullleyemedim.
Şimdiki maç bakın şimdiki maç otuz dört coin toplamam lazım. Yoksa kutu açabileceğim yani drop'ta.
yedi yüz elli dokuz.
Aga tam otuz point topladım ya.
Benim yedi yüz elli dokuz. Mert Apalı otuz üçteyken ben murder olsam sen otuz üçteyken reset çekeceğim.
Evet, ben otuz dört, otuz dört coin toplamam lazım benim şu anda. Direkt kutu açtım.
Aga ya coin bag'ini ya.
Milbase, Milbase. Ya nereye gidiyorsun?
Bende de virtual set var, bir de prizmatik var.
Aa saymadı.
Kaan eğer ki güzel bir şey çıkarsa sana da verebilirim. Karlılık serisi de varmış.
Ya güzel bir şey çıksın da. Yani kötü bir şey çıksa da bana ver.
Umarım ki coin kasabildiğimiz bir map Çıkar ya.
Mystery Box ikiyi açacaksın değil mi?
Splash çıkmasın.
Mert Apalı ikiyi mi aç?
E, Murder Ay Mystery Box.
Beyler Innocent.
yüzde yirmi üç şansla.
İnoyum ben.
yüzde yirmi üç şansla yine oldum. Mükemmel.
Ya zaten bundan sonraki maç yüksek ihtimalle Kaan olur.
İnşallah Mert, inşallah Berke murderer da.
Team.
Mer- Berke murderer'dır da.
Aga Berke serverda değil şu an ya. Aga be. Kanka Berke serverda değil.
Berke yok mu? Berke var mı?
Aga ben böyle değilim bu arada.
Berke serverda değil şu an.
Ne?
Aga be, çıkmış Berke ya.
Aga,
Bayağı bir oldu için. Kanka son otuz coin kaldı. Aa, umarım ki bu, bu video içerisinde açabilirim. Ee, video bittikten sonra da yüksek ihtimalle Kaan'a açarız.
aga bizim umutlarımız da o yönde ama.
Onu da video çekebilir Kaan.
Onda mı? Aa gördüm. Şey, normal klasik kız skin'i var. Mert Apalı. Klasik oyuna başladığındaki erkek skin'i var ya. Berke'nin skin'i.
Evet. Default.
Berke'nin default'u işte. Adamda o var.
Evet. Oo, ben, ben Mert Koç'u takip ediyorum ama ben murder değilim.
Al, default'lu katil.
Kanka son yirmi beş coin kaldı.
Default'lu katil.
Tamam.
Okey.
Şuradaki coinlere gideyim derken umarım.
Ya da ghost katildi, bilmiyorum. Ama default'lu diye gördüm ben camdan.
Oğlum burada bayağı bir coin varmış bak. Aa son on dört. Burada mı?
on dört coin. Oo, bu aradasında çok oluyor.
Aga ben
Aa gördüm gördüm gördüm. Bacon. Buradaki bacon. Kanka son on bir coin. on
Kaan
Ya Mert.
coin.
sen ne ara yirmi beşinci level oldun lan?
Ben bayağı... Oğlum ben sadece iki gün girdim lan.
Kaan kastı ya bayağı.
on level'dan yirmi beş level oldum.
Ben yüz elli dört, ben yüz elli dokuz level'ım.
on level'dan yirmi beş level oldum.
Ben yüz elli dokuz level'ım.
Adam üç yüz altmış dokuz level. Mert Apalı sen ne diyorsun?
Kanka son sekiz.
üç yüz altmış dokuz level adam var.
Mert Koç önündeki coinleri bana ver.
Öl, öldüm, öldüm. Kesin öldüm. Default'lu kovalıyor.
Ne oldu lan?
Ya bıçak attı ya.
Aa.
yirmi altı toplayabildim Mert Apalı.
Apol sal lütfen.
Kanka son bir tane. Hadi.
Aha katil ol Apollo,
Tam bin oldu. Bin
Az
katil ol.
oldu.
var benim.
Vallahi bin oldu. Kanka açıyorum kutuyu.
Öldün mü?
Ben açayım. Açıyorum. Yani yüksek ihtimalle iyi bir şey çıkmaz.
Oyunun içinde mi?
Godly görecek miyim acaba? Aga be. Lovely gitti.
Ne çıktı?
Lovely mi?
Evet.
Bana ver Mert Apalı. Bana ver.
Acaba ben full coin, ben coin bag'imi fullledim.
Lovely çok kötü gözüküyor ya. Bir dakika bir bakayım.
Ya bana verme onu ya. Lovely.
Hard, hard.
Şeye ver, Berke'ye ver.
Edge.
Mert Apalı Berke'ye ver onu.
Okey belki bir bak.
Berke istiyordu ya.
Helikopter değil. Bunda var. Hop. Fake.
Oğlum dur.
Ben katili izliyorum.
Şerif öldü mü?
Hop fake.
Yanında. Mert Apalı geliyor. Geliyor tam dibinde.
Şerif öldü mü?
Hoppa fake.
Çıkıyor. Kutudan. Ters taraftan geliyor. Öldün. Kanka son görüşümüz oğlum.
Hoppa fake.
Abi bu ne fake lan Mert Apalı.
Hop fake.
Mert Apalı dodge'un dodge'unu.
Dodge'un do- çocuk Dodge'un Dodge'unu yapıyor.
Aga uçmaya çalışıyorum, sesim gözüküyor lanet olsun.
Dodge'u dodge'luyor.
Abla o kli. Ne yaptın kanka orada? Biri boş orada.
Aa, oyun bitti. <laughs> Mert Apalı Dodge'un Dodge'unu yapıyor.
Ay.
Çocuk Dodge'un Dodge'u. <laughs> Dodge'un Dodge'unu yapıyor.
Aa yirmi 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 T L daha lazım.
Bir oradan bir buradan fake atıyor.
yirmi daha yirmi daha lazım. yirmi daha lazım.
Acaba Prizmatiğe bak. Reaper set değişmeli miyim ya?
Benim daha iki yüz lazım. iki yüz yirmi lazım benim.
Ya bak demeyeceğini biliyorum. Reaper set.
Abi Ofis ikiyi aldım.
Ofis iki. üç, üç kötü lan. Aa, Factory ikiye geldim. Factory'ye geldim.
Faktörü mü gerek?
Aa, son anda Factory'ye bastım Mert Koç. Bastım mı?
Bastım galiba. Oğlum yirmi coin daha lazım bana.
Basayım bir. Bana daha iki yüz yirmi coin lazım ya.
Kanka bak şu adamda hiçbir tane bile guardian yok.
iki yüz yirmi coin lazım bana. Murderer işte bu.
Ve kendim yüzde yirmi iki şans.
Factory'ye basamamış.
Kanka bak şu e, serverda birinci olan kişi de çıkartıyor ki kanka. Ben ona belki Reaper set verirse kanka Prizmatik verebilirim Reaper set'e. Prizmatik. Çünkü kullanmıyorum Prizmatik'i çok fazla. Değil mi? Belki.
Aga, oğlum bana ver. Hoverboard bana ver.
Ama trade'imi kabul etmiyor ya. Trade'imi kabul etmiyor. Ya da ver.
Daha iki kilo aldım baştan.
Kanka zaten on, on iki gün sonra Cadılar Bayramı eventi gelecek.
Oyunun başından iki kilo aldım.
Apalı.
Kanka sana dodge atayım mı?
Ya anne bir dur. Video çekiyoruz.
Kaan'a da dodge atacağım bak. <laughs>
Ben murder'ım. Ya Mert'e alacağım.
Aga. <laughs> Hayır.
Bak.
<laughs> Adam orada Şerifmiş lan.
Kanka benim.
<laughs> Şerif öldü.
Kanka bak buradayım.
Mert Apalı silah aldın değil mi?
Ay ben almadım vallahi.
Ayak izi bırakayım mı?
on dokuz.
Bak burada burada Şerif burada. Şerif bu mu? Bu mu?
Aga kutu açıyorum.
Bu galiba.
Kutu açabilirim. Kutu açabilirim.
Tamam. Mystery Box iki aç.
Go.
İki aç iki.
Evet Mystery Box iki aç. Kanka chatten gözüküyor ne çıkarttığımız.
Okay.
Chatten ne gözüküyor?
Yok, oyun oyun bitince gözüküyor.
Oğlum zaten oyun bitmeden nasıl kutu açar?
O, açıyorum.
Kanka şu an kaç coin'im var?
Açıyor mu?
Evet. Mert Apalı oyunda açtı.
Tamam şimdi aç.
Ben oyundayım.
What? Ananı, murder o. Murder gördüm.
Yo, murder benim salak.
Kaan oğlum.
Aa. Aa. <laughs> Aga. Ananı.
Aga be.
What?
Bir dakika ben alacağım.
Za. Sen al silah.
one v one var mısın? one v one var mısın?
Mert Apalı hayır, daha benim coin bag'im full değil.
Tamam. Zaten daha süre var.
Aga kutuyu açayım mı?
otuz altı.
Kutuyu açıyorum.
otuz yedi.
Açıyorum kutuyu beyler.
Aç.
Aç, aç, chat açık bence gör, görün.
Coin bag full. Coin bag full.
Allah'ım
Kanka bir daha var, bir daha var, bir daha var ama onu boş ver bence.
Yo, öldüreyim onu ya.
Allah'ım inşallah grafiti çıkar.
Kanka başlayalım mı? one v one. Sen, or sen orada dur.
Öbürü nerede?
Lovely geldi.
Ya kanka boş ver, bir kişi kaldı.
Neyse one v one başlıyoruz.
<laughs> Mert Koç'a da Lovely çıktı. <laughs>
Lovely çıktı bana. Ne yapacağım ben Lovely'yi? Aga Lovely çıktı.
one v one başladın mı?
<laughs>
Lanet olsun Lovely çıktı.
Ne? Nasıl vurdu? Ya Mert Apalı ya.
Aga bu çok kolay geçti oğlum bu.
Oturacaksın değil mi? Oturmadım.
Oturmadı oturmadı. Kanka ben arkadaşlarımın üstüne oturmam.
<laughs> Üstüne oturmuyorsun.
Şaka.
Yanına oturuyorsun zaten.
Başka başkası olunca ama yaparım.
Yanına oturuyorsun
Aga
Bir de trade attım,
zaten.
be, Lovely çıktı ya.
prizmatik koydum.
Aga be.
Üstüne oturmuyorsun zaten.
Bak Reaper set koyarsa bu Elite, Ice Cracker, Ice Driller, Black koyuyor ya.
Yanına oturuyorsun. Evet, bilmeyenler için göstereyim bunu. Gerçekten arkadaşlar bilmeyen
Oğlum Research Factory'ye gelin.
Bu trade yapmak isterdim.
Research Factory'ye gelin.
oyunu bıraksın burayı bilmeyen ama
Abi yapmalı mıyım? Kanka Prismatic, Elite, Ice Cracker, Ice Driller ve Black. Ha, Prismatic'e değmez ama yap,
buradan ben nasıl çıkacağım?
Aga Dilbase, Dilbase.
yapayım mı size?
Aga lütfen deyin falan.
Kanka yapayım mı trade'i? Çok büyük lose alıyorum ama yap, yapayım mı?
Çok büyük lose alıyorsan yapma. Limited'sa yap ama.
Yapacağım ya.
Yapma.
Limit ama hiç on dört para lose alıyorum.
Oha, yapma.
Bastım. Bastım.
Yapma Mert Apalı, yapma.
Aga murder'ım.
Bastım bastım.
Aa, ben in inconnect'im ben.
Ben murder'ım.
Innocent. Innocent'im.
Ben murder'ım.
Innocent'im. Aa, klonla.
Kanka, kanka ben niye bu trade yaptım dersen, mal mısın dersen. Kanka zaten bendeki virtual set iki yüz doksan veriyor yani.
Aa, kendimi klonladım.
on beş value gitmesi o kadar da saçma olmaz.
Kendimi makine yaptım.
Aga birini kovalıyorum ben. Birini daha aldım.
Kendimi makinenin içine soktum Mert Apalı. Klon. Hadi.
Oy.
Klon oldu. Vallahi klonum oldu. Tekte oldu Mert Apalı.
Oha.
Tekte oldu. Kendim yaptım hatta. Kendim bastım düğmeye.
Kanka adamın prizmatik değiştim. Çok saçma oldu ama bence değdi ya.
<laughs> Klonum oldu lan.
Değmese de bile bence event.
Klonum oldu.
Oha çocuğu hayvan gibi dodge, dodge atıyor bana.
Klon ne yapıyorsun klon?
Ah!
Birini aldım.
Klon.
Klon.
Klon ki.
Ya ben para toplayayım. Ben niye para toplamıyorum? Sıfır parada dolaşıyorum.
Kanka çok saçma bir trade yaptım ama ne yaptım söyleyeyim mi?
Ya Mert Apalı niye yapıyorsun trade ya?
Bak üç üç legendary üç legendary'e Godly verdim.
Beyler murder benim
<laughs>
üç Legendary'e Godly mi?
farkındasınız değil mi?
İyi lan.
Evet, üç legendary'e Godly verdim.
Ha, bok gibi. Yo.
Ama
Sen üç Legendary vermedin. O verdi.
hayır, o verdi, ben ona Godly verdim.
Beyler murder benim biliyorsunuz değil mi?
Beni öldürme.
Alo.
Beni öldürme Mert Koç. Biliyorum biliyorum. Söyledin ya.
Atalım.
Abi kanka bu trade yapmamın nedeni on beş value yani sorun değildir diyorum.
Murder'ım diye. Oha. on beş value nasıl sorun olmasın lan?
Biraz sevaba girelim. Sevaba girelim.
Sebap mı? Sevap mı?
Blaster set yani bir tek Blaster setim kaldı ama kanka ben zaten e, Robux çekip Godly falan alıyorum bayağı bir.
Oo Mert Apalı bura para kaynıyor da. Ya.
Aga.
Para kaynıyordu orası ya.
Bak Kaan kanka sana trade attım.
Ne vereceğim?
Adam bak sağ bıçak çektim öldüm.
Bak. Bak şunlara bir dakika. Başka ne koymuştu? Black. Bak bir dakika şöyle yapayım. Ha bunlara prizmatik değiştim.
Yuh.
<laughs> Bayağı büyük loz aldım ama şimdi bunların toplamı iki yüz doksan value. Prizmatiğin top yani prizmatik on beş value.
Onlar Godly mi?
Sıkı e, Godly verdi.
Godly'ler morlar değil mi?
Evet, mo pembeler yani.
Ya pembe işte. Godly'ler nereden çıkıyor?
Kutulardan veya satın alabiliyorsun.
Hangisi? Kutu hangisi kutu?
Yani bütün kutulardan Godly çıkabiliyor.
Ama yok yazmıyor.
Şey,
Kırmızı yazıyor. Kırmızı onlar.
hayır, e, bak bir herhangi bir kutunun üstüne tıkla, Legendary'nin altında dört tane soru işareti var, o Godly. Ama içinden hangi Godly'nin çıkacağını bilemez.
Ha tamam. Ama ne çıkacağı yazmıyor değil mi? Rastgele. Rastgele bir Godly veriyor.
Ee, yani her kutudan her her kutudan bir, bir tane Godly çıkıyor.
Aga murder default, murder default, murder default.
Rastgele değil.
Default mu?
Tamam ben şerifim, sakin.
Berke'nin şeyi değil mi?
Sakin.
Vurma vurma. Mert Apalı vurma.
Murder default.
Ya dört coin kastım Mert Apalı ya.
Oho.
Vurma.
Adam şimdi beş metreden vurdu.
Tek, tek istediğim şey e, şerif olmak şu anda.
Tek istediğim şey para kasmak.
Kanka bugün de sevaba girdik ya.
Bugün de sevaba girdim Mert Apalı.
Ben niye bak niye değiştirdin diye sor, sorarsan bak kanka şu Ice Driller var ya bak ben bunu hiçbir yerden bulamıyordum ya
Ofis üç, ofis üç. Evet.
Aga adam Bones verdi.
da kimse trade etmiyordu. Bir de bunlar vardı.
Bones'a ne vereyim? Ki abi Xbox'a Bones olur mu?
Olmaz.
Bones Rare mı? Rare mı?
Evet.
Değiş. Değiş çok iyi knife o.
Aga, aga.
Event. Çok event.
Tekrar trade atacağım. Tekrar trade atacağım. Tekrar trade atacağım.
Event o Mert. Event.
Evet evet event.
Tekrar trade attım. Hayır.
Murderer. Yeah. Ama ben para
Trade, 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 trade.
Kanka eğer ki vermezse
istiyordum karşı.
Trade, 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 trade.
Slate'de ekle. Ama Elite'ye ekleme.
Hadi.
Elite'ye ekleme.
Tamam. Trade. Aga hadi.
Elite'ye değmez.
Trade atıp duracağım. Trade atıp duracağım.
A G B.
Aga lütfen, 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 lütfen. Hayır. Ya orada. Aga lütfen hadi. Lütfen. Lütfen. Accept'e hayır.
Lütfen acceptle.
Hayır. Adam oyundan çıktı zannettim.
Acceptlemiyor.
Yeni biri girmiş oyuna. Oha! Yeni giren kişinin inventory'sine bakın.
Hayır.
Kanka yeni giren kişinin inventory'sine bakın. Ama en iyi gun'ı, yani en iyi knife'ı benimkinden daha kötü. <laughs>
Lanet olsun.
Ondaki en iyi knife e, elli value, elli beş value, bendeki en iyi knife yüz altmış value. Ben ona bir trade attım bakalım. Bir tuhaf ne verir.
Aga. Ona Splatter'la Nightfire verdi.
Böyle güzel bir set falan verir.
Nightfire Gun. Aga.
Bir dakika. Adama Blaster set koydum. Ghost Blade, Eternal Death, Chapter Ghost Blade, üstüne Candy koymak olmaz diye.
Tekrar trade at.
Za Şerif'i aldım.
Aga Xbox'a
Bu benim.
Mert Apalı gel gel gel.
bak.
Mert gel. Şunu al. Ganı al.
Abi Xbox
Tamam.
işe yaramıyor.
Benim daha para begim fullenmedi.
Hoppa.
Tekrar bir trade attım.
Kanka ona ben bir trade atayım mı? Aa oyundan çıkmış adam.
Kim?
Hayır.
Ben mi?
Aga.
Aa oyundan çıkmış. Hayır hayır.
Bir dur anne. Aldım evet.
Artık videonun sonuna geldim. Şaka şaka. Devam ki.
beş, otuz altı, otuz yedi, otuz kırk. Tamam ben Coinbase'imi fullledim sonunda.
Benim işte. Ben Gun'ı böyle açıkta dolaşacağım kanka. Çok güzel gözüküyor.
Mert sana yanlışlıkla trade attım.
Bana trade gelmedi.
Bak.
Ya Mert Apalı bir v bir.
Trade de galiba vardı.
bir v bir.
Tamam başlasın da.
Başladı. Neredesin sen?
Aha.
Kanka tamam bir dakika bak ben buradayım. Daha bak hayır.
Ona versen love you.
Tamam. üç, iki, bir başla.
Tamam başla.
Hayır.
Oğlum Mert Apalı.
Ya Mert Apalı ya.
Sen ne bekliyorsun? Sen ne bekliyorsun? Mert Apalı'yla kapışıyorsun kanka.
Ya hayır, bıçak attım.
Evet, beklen, be, ne, beklentin neydi orada?
Sonra geri çekiliyordum.
Tamam bek, beklentin neydi?
Bak benim Bleach'im var. Ne?
Beklentin neydi?
Yok beklemiyordum zaten orada.
Kazanacağını falan mı?
Kapının arkasındaydım. Tam kapıdan çıktım, attım bıçağı, o da hızlı davrandı, vurdu.
Böyle Biyolabı seçin, biyolabı.
Ben direkt orada pustum beach gibi.
Dışarıda değildim. Yani ben. Mert. Ben dışarıda değildim. Ben içerideydim. Bıçağı attım ama o ben çıkar çıkmaz öldü.
Evet. Hayır.
Öldürdü.
Ha prizmatik değişmiyor öyle gibi.
Zerzum'a bir daha trade atayım.
Bence prizmatik değişmek de gerizekalı.
Hadi ya. Şerif Innocent mi? Son tur bu.
Şerif'im.
Son tur arkadaşlar.
Şerif.
Vallahi. Ben bir sonraki videoda şey yaparım.
Allah abi.
Bir sonraki videoda arkadaşlar kutu açınca ne çıktığını gösteririm ben. Bayağı uzun oldu video.
Evet.
yirmi dakika oldu. Ben yüklerim onu.
Ay şurada ben şuradaki bir biri var. Acaba Bones'ta Black değişir mi ama Black çok kötü gözüküyor.
Beyler Şerif'im bu arada, haberiniz olsun. Murder olan var mı
Tamam.
Black.
aranızda?
Murder olan yok.
Bones koyuyor ama değişmez yani.
Ben daha geçen tur murder oldum.
Üstünü Lovely. Bekleme.
Mert Apalı beni yeniyor ya. Şerif murder kapışında yeniyor. Mert Apalı hızlı vuruyor.
Apollo Murder'ı biliyor musun?
Gördüğü anda ateş ediyor böyle.
Aga be.
Ne? Kim öldürdü?
Kanka yanındaki kişi vardı ya hani.
Abi!
<laughs>
Silahın nerede Mert?
Oğlum niye çabucak söylemiyorsun? Bu orta yerde, orta yerde, orta yerde.
Kanka silah başında tutuyordu. Kanka silah başında tutuyor.
Aldım silahı.
Ha gördüm.
Silahın başında duruyor. Hayır.
Ee, Mert biz bekleriz o zaman, süreyle kazanırız.
Aa mantıklı. Silah başından ayrıldı.
Oo aldı, tamam, silahı aldı.
Silah kimde?
Silahı bir tane adam aldı.
Arkama Black.
Coinbag'i fullledim. Şükür. Şükür.
Oha. Bir dakika bir dakika. Kanka.
Murder nerede?
Silah.
Kaçtı mı?
Aa default. Default.
Default'ta silah, default'ta zaten.
Mert Koç. Kanka Knife'a baksana.
Bakamıyorum şu anda. Eğimine hadi be.
Mert, Mert Apalı sen de mi öldün?
Hadi be.
Evet ben öldüm.
Beni izle Mert Apalı.
Adama fake atamadım.
Hadi hadi hadi.
Başaramadım.
O mu katil Mert Apalı?
Ah vurdu sonunda.
Yok değilmiş.
Kan. O helal olsun be.
Vurdu arkadaş sonunda.
Mert Koç arkamdaki knife'a bak. <laughs> Black.
Bakayım. Bakacağım. Yük.
Ee, şey. Kaan.
He.
Aga Lovely görme bir daha.
Kanka arkamdaki knife'a bak. Arkamdaki knife'a bak.
Senin.
Evet.
Nerede lan?
Bak. Bak ben önümde. Bak gö göremiyorsun değil mi?
Aa gördüm. <laughs> Göremedim bir an.
Aa. Evet.
Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Çok uzun olmasın. Yani.
Evet.
Ben e, bir sonraki videoda gösteririm öbür kutu açılımını.
Yani.
Aa ben yüz altmış level olacağım ama ucunda.
Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.